Merhaba Leyuha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün JINI'nin Bad Reputation performans videosunu izleyeceğiz. Allah'ım, sonunda çıkış yapılıyor. Normal diğer highlight videoları falan vesaire vardı. Onları tepkisi çekmedim ama izledim hepsini. Direkt onu söyleyebilirim. Dilerseniz geçelim, bakalım nasıl olmuş, girelim. Daha fazla JINI hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Bu ATOC yani yayınlanan kanal kendi kanalı değil mi? Hani bütün videolar ona ait ya da bir şirket tarafından mı yine mi açıldı diyeceğim de. JINI için sadece şirket açıldığını düşünmüyorum veya kendi şirketini mi açtı kurdu mu emin değilim. Bunun hakkında bilgi verirseniz sevinirim. Hay! Ah, çok güzel.
널 향한 온도가 다 변해가 다른 말들은 모두
Vay, kıyafeti bayağı iyi lan.
뜨거워 아프잖아. 맘대로 판단해 너무 쉽게 선을 넘어서 모두
Vay, All-Rounder power'ını görüyoruz ha. Okey. Çok canavar bir solo olacak bu arada bence.
Like always, that's over now.
Oo, kıyafeti bayağı.
Got a bad reputation with love. I love too little, too much, but
Oo. Sese bakar mısın bu arada? Ses. Allah'ım, dans, rap, her şey de çok iyi ya.
like always, that's over now. Got a bad reputation with love. I love too little, little too much, but 너 하나만 알면 되니까.
İyi. Okay. Oo, koreografi güzeldir.
아픔은 goodbye.
Bye bye.
Reputation with love, but there's no way I'm messing this up.
Oo.
더 소중한 걸 너와 주고받아.
Wow. İyi.
염색처럼 물든 어제는 goodbye.
Bye. Güzel gözüküyor.
널 더하기 나머진 과감히 빼기 누가 막아도 가볍게 걸을 거야.
Bye. Tekrar hoş geldin. Oh, wow. Saçları falan çok güzel.
Now running away like back in the day.
Mutlu gözüküyor, yerim ya.
So let me begin letting you in, letting you in.
Wow. Wow.
I promise to stay, won't get in the way.
Oo. İyi.
So let me begin letting,
Wow. <laughs> Çok iyi.
won't get in the way.
Burası bayağı beğendim.
So let me begin letting you in, letting you in.
İyi. İyi, gözüne kırpıyor bir de. Tatlış.
I've got a bad reputation with love. I love too little, little too much, but 너 하나만 알면 되니까.
İyi, iyi, iyi. Oo. Kıyafetine bayıldım bu arada.
밤새던 아픔은 goodbye.
Tekrar söylüyorum. İyi, yüz ifadesine bak.
Got a bad reputation with love, but there's no way I'm messing this up.
<laughs> İyi, iyi, iyi.
더 소중한 걸 너와 주고받아.
Her şey yolu bir mi bir insanın ya?
염색처럼 물든 어제는 goodbye.
Bye. Ah. Akıllı kalıcı, akıllı kalıcı. Güzel. Neyse abi, videonun sonunda diyeyim. Daha fazla JINI hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız. Kendinize bakın. Bye bye.